Hepinize selam dostlar. DurmaYe kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber dalgona kahve tarifi yapacağız. Tarifimizin içinde süt, sıcak su, kahve, şeker bulunmakta. Bu kadar. Başka hiçbir malzeme gerektirmeyen çok güzel bir tarif. Hadi tarifimize başlayalım. İlk olarak kasemi ortaya alıyorum. Kasemi ortaya aldıktan sonra daha önceden ayarlamış olduğum 2 yemek kaşığı kahvem, 2 yemek kaşığı şekerim var. Bunların hepsini kabın içine şu şekilde aynı boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini boşalttım. Daha sonra daha önceden ısıtmış olduğum sıcak suyum var. Gördüğünüz gibi sıcak suyum burada, cidden çok sıcak. Bundan da 2 kaşık kadar 1, 2 koyuyorum. 2 kaşık kadar koyduktan sonra bir robot yardımıyla bunların hepsini karıştıracağım. Siz ne kadar izlediniz bilmiyorum ama ben yaklaşık bir 5 dakika boyunca bunu çırptım. Gördüğünüz gibi köpüklü köpüklü bir kıvam oluştu. Bu kıvam oluştuktan sonra bardağımızı alıyoruz. Bir tane böyle bardağım var gördüğünüz gibi. Bu bardağın içine ilk olarak kahvemizi bir kaşık yardımıyla aktarıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi köpüklü köpüklü aldım. Bardağıma koyuyorum. Aldım, bardağıma koyuyorum. Aldım, bardağıma koyuyorum. Ben ağzı geniş bir bardak tercih ettim. Gördüğünüz gibi şu şekilde ağzı bayağı geniş. Siz istediğiniz gibi bir bardak tercih edebilirsiniz. Bayağı bir doldurduktan sonra üstünü unutmayın. Burası kesinlikle soğuk olması lazım. Soğuk süt ekliyoruz. Gördüğünüz gibi soğuk sütün burada, gördüğünüz gibi tellerini görebiliyorsunuz zaten, bu dolaptan yeni çıkardım. İstiyorsanız tercihe bağlı olarak buz da ekleyebilirsiniz ama ben sadece süt eklemeyi tercih ediyorum. Bardağımı alıyorum. Sütümü yavaşça boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi köpükleri yukarı çıkıyor. Ve tamamdır. Şu anda dalgona kahvemiz hazır arkadaşlar. Afiyetle tüketebilirsiniz. Şu an kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gördüğünüz gibi kahvemiz çok güzel oldu. Süt detaylarını şurada görebilirsiniz. Buradaki köpük detayını da görebilirsiniz. Hafiften kahvemiz aşağı doğru karışmış. Gayet güzel. Kahvemiz bu biçimde arkadaşlar.
I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get
Evet, kahvemizin son hali bu şekilde. Bu tür videoların devamı için YouTube kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.